Ne diyeceğim? Akşam siz de nişana gelsenize.
İşim var benim. Akşam proje çalışmasına kalacağım.
Benim de antrenmanım var.
Ay vallahi benim hiçbir işim yok. Ama senin o soğuk Nevale ablanın nişanına gelesin hiç yok. <laughs>
İyi hadi peki öyle olsun bakalım. İyi o zaman. Ben gidiyorum. Yarın görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Merhaba.
Tek aday sensin demek.
Tek ben miyim?
Hı hı. Başka başvuran çıkmadı. Bu okulda öyle ders dışı çalışmalara pek rağbet yok anlaşılan. Herkesin tek derdi sınıfı geçmek.
Evet. Ya genelde öyle. Kimsenin pek umurunda değil öyle kendini geliştirmek falan.
Ama sen hariç. Değil mi?
Tabii.
Zaten koca sınıfta bilime meraklı gerçekten bir kişi bile olsa orada umut var demektir. Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman.
E tamam o zaman. Gel sen böyle benim yanıma. Beantworten Sie die Fragen. Beantworten Sie die Fragen. Benim bunları sana mail atmam lazım. Senin Almancan iyiydi değil mi?
Fena değil. Ya ben hallederim bunları, sorun değil.
Ha, iyi o zaman. Kurtulduk.
Kurtulduk, kurtulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Arkadaşını duydum. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Bak bana.
Ölümün çaresi yok. Ancak onun dışında eğer senin canını sıkan bir şey varsa, seni üzen ya da korktuğun bir şey varsa bana söyleyebilirsin. Ben sana yardımcı olurum. Tamam? Yani hocan olarak da olsa ben buradayım. Unutma bunu sakın, tamam mı? Ayrıca sana kimsenin de zarar vermesine izin vermem.
Kusura bakmayın hocam. Çalışmanızı böldüm.
Estağfurullah hocam. Buyurun.
Yok yok, rahatsız olmayın. İşiniz bitince odama gel kızım, beraber gideriz eve. Tamam, bekliyorum.
Tamam baba.
Hocam ben sizi hiç bekletmeyeyim. Bizim zaten bugünlük işimiz bitti. Aslı sen de gidebilirsin artık.
Tamam o zaman. Ben bunları sonra alırım hocam.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam.
Çok yakışıklı değil mi kızım ya?
Yeni hoca mı? Bir de soruyor musun kızım? Fazla yakışıklı.
Hoca hiç o gözle bakılır mı? Ayıp ayıp. Ben de farkındayım ama hiç o gözle bakmıyorum.
Derse aşık olma sebebi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizinle bir çalışma yapacağız. Biriniz şu kağıtları dağıtsın.
Ben dağıtırım hocam.
Elinizdeki kağıtlarda kişisel sayabileceğiniz bazı sorular var. Sizden istediğim elinizden geldiği kadar bu sorulara dürüst cevap vermeniz. Tabii kişinin kendisine dürüst olması ne kadar mümkünse.
Gerçi bilinçli ya da bilinçsizce yalan yanlış cevaplar verseniz önemli değil. Çünkü kişinin kendisi ve başkaları hakkında söylediği yalanlar bize aslında gerçeğe dair daha da çok ipucu verir. Hatta bazen arkadaşlar bizi gerçeğe direkt yalanlar ulaştırır. İyi günler.
Proje çalışmasına ne zaman devam ederiz? Ben çeviriler için sizden mail bekliyorum.
Tamam. Yollayacağım bir ara. Fırsat olmadı. Yollayacağım.
Ben aslında şey diyecektim. Belki dışarıda görüşüp konuşuruz biraz.
Hocam, bir şey soracaktım.
Buyurun.
Asistan arıyormuşsunuz. Ben de başvurmak istiyordum. Geç kalmadım değil mi?
O projeyi sanırım askıya alacağız arkadaşlar. Ben tekrar gündeme geldiği zaman duyuru yaparım. Başvurmak isteyen başvurur. Tamam.
Peki.
İyi dersler.
Buradan bakınca gelişi belli bu hallerin. Oradan bakınca belli ki delirdim. Yalvardım yıllarca bana ait olanı görmeden aptaldım. Ben görmesem de duy istedim beni. Şimdi eller yukarı, ben kazandım. Suçlu Son işte ben kazandım. Eller yukarı, ben kazandım. Boşluktan korkma derdim. Kardeşim olsaydın.
Sağ olun. Birazdan Serkan çok güzel bir şarkısıyla yanınızda olacak. İyi eğlenceler. Unutma, onu korumak istiyorsan kalbini kırmak zorundasın. A.
Selam.
Hoş geldin.
Neden bana böyle davranıyorsun?
Nasıl?
Böyle işte. Buz gibi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Sessizliğin içinde bir ses oldum.
Konuşmamız gerekmiyor mu sence de?
Haklısın.
Karanlığın içinde bir ışık.
Konuşalım. Ben zaten konuşmayı istiyordum seninle ama fırsat olmadı. Şöyle geçelim mi?
Rüyamdaki renkli şehirde bile yalnızlığa esir oldum.
Olur.
Sessizliğin içinde bir ses oldum. Karanlığın içinde bir ışık. Rüyamdaki renkli şehirde
Öncelikle senden özür dilerim. Benim yaptığım çok yanlıştı.
Hayır lütfen. Özür dilemene gerek yok.
Var, var, var. Benim yaptığım hataydı. Yapmamam gerekiyordu. Ben bir anlık zaafa kapıldım. O yüzden oluyor işte, insan bazen Yapıyor insan böyle saçma sapan hatalar. Benim sana daha önce söylediğim gibi bizim aramızda öğretmen-öğrenci ilişkisinden daha öte bir şey olamaz. Zaten olmamalı da bu. Yanlış, bu etik olarak yanlış. Zaten okulun kurallarına da aykırı. Ben işimden olmak istemiyorum. Asistanım olman da iyi bir fikir değil. Bizim böyle baş başa zaman geçirmemiz falan doğru olmaz yani bundan sonra. Ki senin buraya gelmen de.
Tamam. Anladım. Bir daha gelmem. Özür dilerim. Ben sadece bir anlamı var sanmıştım.
Doktor Jekyll'la Mr. Hyde romanını okuyanınız var mı aranızda? Aslı, bu roman bize neyi anlatmak istiyor?
İnsanın içinde iyi ile kötünün bir arada bulunduğunu.
Biraz daha açalım.
Saygın bir adam var. Ve bu adamın aslında diğer yüzü olan kötü bir adam. Romanda bunlar iki ayrı kişi olarak anlatılmış. Ama aslında tek bir kişi. Biri diğerinin karanlık yüzü. Böyle insanlar var gerçekten. Önce sevginizi, güveninizi kazanır. Sonra canınızı yakar böyleleri.
Arkadaşınız doğru bir noktaya parmak bastı. Bir adım öteye gidersek. İnsan içindeki bu evrensel ikilik daha ileri boyutlara ulaştığında ve içsel dengemiz bozulduğunda kişilik bölünmesi denilen tablo ortaya çıkar. Hadi bakalım. Haftaya ödevleri bekliyorum. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Aslı. Kitabını unutmuşsun.
Bu benim değil.
Üzerinde senin adın yazıyor.
Ama... Dün geceki tavrım, sözlerim sahteydi. Sana her şeyi anlatacağım. Eğer bana bir şans daha verebilirsen okuldan çıkınca şu adrese gel lütfen.
Teşekkür ederim geldiğin için. Buyur. Hoş geldin. Kırdım seni değil mi? Başka çarem yoktu inan.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen ya? Niye bir elinle itip diğeriyle çekiyorsun geri? Ne yapmaya çalışıyorsun? Psikoloji deneyi falan mı yapıyorsun üzerimde? Amacın ne?
Amacım seni korumak.
Korumak mı? Neyden? Kimden korumak?
Kendimden. Otursana. Lütfen.
Bak, dün sana söylediklerim bir anlam olmadığı için değil, yemin ederim. Ben şu an şöyle bir şey yaşıyorum. Ben senden etkilenmediğime dair kendimi inandırmaya çalışıyorum ama tabii ki bunu beceremiyorum ve o zaman seni ikna etmeye çalışıyorum. Sana karşı bir şey hissetmediğime dair. <laughs> Ama sonuç ortada, onu da beceremiyorum. Ama inan bana, sana ne dediysem, ne yaptıysam özür dilerim ama bu senin iyiliğin için.
Benim iyiliğim için mi?
Evet.
Neden? Neden kalbimin kırılması iyiliğim olsun ki? Okulda duyarlarsa diye mi? Babam yüzünden mi? Ben hiçbirinden korkmuyorum. Yanlış bir şey değil ki bu. Koca kızım ben. Kimsenin ne düşüneceği de umurumda değil. Ama senin umurundaysa, işini kaybetmekten korkuyorsan beni bahane etme. Dürüst ol yeter.
Peki. Üniversitedeki işimden olmak benim umurumda değil. İnsanların hakkımda söylediği şeyler de umurumda değil.
O zaman sorun ne?
Sorun benim sana anlatamayacağım şeylerin olması. Ben benim yüzümden sana bir zarar gelsin istemiyorum.
Anlamıyorum.
Sen anlamasan da benim dediğimi yap. Lütfen benden uzak dur. Lütfen. Ve bu sırada bana yardımcı ol. Ben de senden uzak durayım.
Madem istediğim bu.
İstediğim değil. Olması gereken bu. Maalesef. Özür dilerim.
Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Böldün parça parça. Onlar bilmez, onlar bilmez, bakarlar yüzüme sanki yoksun gibi.
Sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Kırdın defalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, vururlar yüzüme. Sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi.
Keşke bu kadar güzel olmasaydı.
Tatlı küçük yalancılar.